İlk düdük, mücadele başlıyor. Berk pası, Hikmet. Orta şansı en uzak tarafta, hata destek var. Aceza gelişine sert vurdu dışarı. Korner. İyi hücum olabilirdi Mert için. Yine kaptırılan top. Şimdi ara pası. Ali ayak koydu. Frekek Emine. Kart gelecek mi diye beklenti içerisinde Tremeşeli Holding Dumlupınar. Orta uzak tarafa. Osman hareketlenmişti. Şimdi topu alan Berk. Berk içeriye. Gol pozisyonu. Kaleci dışarı. Korner. O akıl almaz kaçtı. Rifat. Rifat uzun gönderdi Olcay. Arda yükseldi. İndiği yer Billy Michel kaleci. Billy Michel, Alihan Doğan eşleşmesi. Billy Michel. Billy Michel. Orada inanılmaz şeyler oldu. Oy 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 oy. Gerek yok, daha sakin. Billy Michel özür diliyor. Tamam dedi. Orada muazzam bir sertlik. Bakın Fight Club anı. Godwin Ime. Burada Billy Michel yerde. Dokunuşu yapan Orhan. Dönen top Orhan'a müdahale. Ardından Ali Savaşan. Hikmet'e müdahale. Orta içeriye kafa. Yarım vole dışarı Arda. Aceza indirdi Rifat. Rifat büyük hata. Kaleye! Kaleye çizgi paralel. Rifat'ın hatası, Hikmet araya giriyor. Cem Uzak. Kaleye paralel giden topa kimse dokunamıyor. Mehmet. Şimdi Selim. Selim aldı. Billy Michel top istedi. Ture sol kanada doğru gönderildi. Klas bir hareket Arda. Ortaya çevirdi. Sekti Selim. Gol pozisyonu dışarı, korner. Tunahan. Devam kararı. Yerde kaldı Mert. Orta içeriye kafa. Uzak tarafa Selim. Top oyunda tutamıyor. Mert Güçlü Can yerde. Sert müdahale. Kart gelecek. Sarı kart. Burada kırmızı kart beklentisi var. Bakalım. Orta alanda Mehmet Altın top istiyor. Aceza. Aceza'yı aldı önüne. Aceza. Aceza atarsa tehlike attı. Ceza sahası içi. Gol pozisyonu ve gol!
Mert gitti. Ceza sahası içi çok tehlikeli bir hücum ve ceza sahasında topu ağlarla buluşturuyor. İkili mücadelede ayakta kalan Daniel Junior Ceza yılmıyor. Mert'in koşu yoluna gönderiyor. Mert giriyor, dokunuyor, bakıyor, vuruyor, atıyor. Golden önce bir elle oynama var mı bakalım. Evet var. Yardımcının tam karşısında. Burada. Pozisyon bu. Gördünüz mü? Dirsekten aşağıdaki bölüm. Hikmet yükseldi. Vuramadı. Hikmet aktı. Hikmet. Hikmet arkadan müdahale. Emin sarı kartı var. Emin'in sarı kartı var. Emin'in sarı kartı var. İtirazlar. Burada sarı kartı var Emin'in. Kaan Borava yirmi dokuz yaşında. Serbest vuruş. Kritik bir yer. Bu arada sinirler gerildi Hikmet. O hiç gerek yok. Hiç gerek yok. Az önce oyuna giren Salih Güvensoy ile Hikmet arasında. Aceza da oraya geldi. Kaan Borava'ya sarı kart. Orta ceza sahası içine kafa, kaleci Cem Ateş. Kalesini yakacak ateşe su oldu Cem. Ceza sahası kalabalık. Dışarı çıkartılan top. Şut şansı kaleye, sert şut kaleci. Müthiş kurtardı Cem. Dönen top. Aceza. Hayır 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 hayır. Offside. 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 Aceza işte burada offside bayrağı kalkıyor onun için. Borava'yı açtı. Beli Michel. Beli Michel sıyrılamadı. Berk dokunamadı. Emre aldı. Emre iyi orta. Ceza sahası, kafa ve gol! Ve gol ve gol ve gol ve gol! Sakatlıktan çıktı. Uzun bir dönemi geride bıraktı ve golü attı. Kaptırılan top. Hikmet aktı. Hikmet ceza sahasına giriyor. Hikmet girdi. Hikmet baktı. Hikmet ortaya. Gol pozisyonu. Alt ceza vurdu. Savunmadan döndü. Berk aldı. Kaleye gönderdi. Cem kesti. Ara pası. Osman bindirdi. İçeriye baktı. Tremeşeli çok adamla geldi. Ceza sahası. Orta. İçeriye kafa.
Gol, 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 gol. Tremeşeli Holding yine aynı isimle giriyor. Mert Güçlücan'la giriyor. iki bir oluyor. sekiz dakikalık oyunun uzatma tabelası yanıyor. Bu sezonki altıncı golü. Emre çok güzel aktı. Berk müthiş bir müdahale. O ceza. Berk. Top gitti geldi. Berk pres yaptı. O ceza içeriye, gol pozisyonu. Şut, kaleci Cem. Berk büyük kal vurdu. Cem devleşti. İme. Aceza. Tuna müdahale edemedi. Aceza. Pası Hikmet. Önüne aldı. Hikmet girdi. Hikmet! Hikmet, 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 Hikmet. Hikmet. Var mı golde bir Hikmet? Hikmet. üç bir oldu. doksan artı dört. doksan artı dört. üç bir oldu. Bu sezon dördüncü golünü atıyor Hikmet Çelikel. Golün farklı açıları. Maç bitti. Oğuzhan kaleye, kaleci. İki klas hareket. Oğuzhan orta içeriye, kafa dışarı. Yine kaçtı, yine kaçtı. Ve maç bitti. üç puanı üç golle Tremeşeli Holding Dumlupınar alıyor.